%28 dolar bazında bu sene değer kazanmış Borsa İstanbul'da sadece 31 tane sektörden 2 tanesi yatırımcılara bu sene para kaybettiriyor. En kötü performansta halka arz hisseleri %1,5 aşağıda dolar bazlı ve inşaat endeksimiz %2 aşağıda. Onun dışında her endeks böyle topu gerçekten mükemmel vurmuş sigorta, iletişim, bankacılık işte demin söyledim. Fakat bunlar belirli yere gelmiş endeksler. Geride kalmışlar içinde ben demir çelik, madencilik ve aracı kurum tarafında değer bulabildiğim hisse senetleri var.
Factoring,
Factoring fazla baktığım ve bildiğim bir sektör değil güzel. Yani kendi incelediğim sektörler içinde. Madencilik, holding, aracı kurum, petrokimya tarafına yeni yeni bakmaya başladım.
demir çelik.
Demir çelik ikinci yarıda bilançoların daha iyi geleceği, orada da Çin fiyatlamasında problemler olduğunu görüyorum ama daha iyi gelebileceğine inanıyorum. Bu 5 tane sektörü söyleyeyim. 6. hani böyle ganyan oynayan Veli Efendi'de kardeşler vardır ya, hocam şuraya da bak filan. Ben uzun zamandır kafama tabanca dayamadıklarca GYO sektörüne bakmam diyordum bak. GYO sektörü bu sene piyasanın %25 gerisinde kaldı. Fakat GYO sektöründe ikinci yarıda hükümetin bazı alabileceği önlemlerle inşaat sektöründe bir yani ufak da olsa iyileşme olabilir düşüncemle o altılı ganyanda çok az para koymak şeyiyle GYO sektörüne de bir bakılabilir diyorum.